Merhaba sevgili İncegör izleyicileri. Bu videomuzda bulaşık makinesi alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlar üzerine biraz tartışacağız. Dostlarım şimdi e, herkesin evinde bulaşık makinesi var biliyorsunuz. Hatta bazı iş yerlerinde bile bulaşık makinesi çok sık bir şekilde kullanılmakta. Peki bulaşık makinesi alırken nelere dikkat etmeliyiz? En ucuzunu almalıyız yoksa en pahalısını mı almalıyız? Arkadaşlar en güzeli parçası bol olan ve kullanacağınız sayıda programı olan ve teknik servis ağı yüksek olan makineleri tercih etmelisiniz. Bütçe bakımına gelince arkadaşlar on bin liraya da bulaşık makinesi var. bin yedi yüz liraya da bulaşık makinesi var. beş bin liraya da bulaşık makinesi var arkadaşlar. Araştırırsanız zaten göreceksiniz. Peki bulaşık makinesini almadan önce nelere dikkat etmelisiniz? Arkadaşlar öncelikle bulaşık makinesinde kaç program kullanacaksınız onu bilmelisiniz. Yani bulaşık makinesinde dokuz tane program var. dokuz programlı alayım daha iyi olur, hepsini kullanırım gibi bir durum yok arkadaşlar. üç programlı bulaşık makinesi bin yedi yüz lirayken dokuz programlı bulaşık makinesi beş bin lira. Dolayısıyla aradaki fark hiçbir şey. Ben size şunu şöyle söyleyeyim. Bulaşık makinesinin ön panel kartındaki arkadaşlar kart birden fazla makineye uyum sağlamak için tasarlanmıştır. Yani her üretici bir makine için bir kart üretmiyor. Ne yapıyor? Bunun yerine programlanabilir kartlar üretiyor. Siz üç programlı istediğinizde hemen bir üç program düğmesi takılıyor arkadaşlar. Program cihazı da üç programa göre ayarlanıyor. Takılıyor arkadaşlar, bitti. üç program. Çünkü geriye kalan bütün parçaların hepsi aynı. Siz dokuz programlı istediğinizde kartın üzerindeki programlamayı yapıyor. dokuz program tuşu düğmesini takıyor arkadaşlar. Ne oldu? dokuz programlı. Siz ne kadar fark ödediniz arkadaşlar? üç bin lira. Buna hiç gerek yok. Öncelikle kullanacağınız programları ben size söyleyeyim. Yarım sepet. Hiçbir bayan arkadaşlar veya da erkekler de kullanıyor. Hiçbir bayan veya erkek yarım yükü kullanmıyor arkadaşlar. Yarım sepet yıkamayı kullanmıyor. Yarım sepet yıkasın ya bizim bulaşığımız çok fazla çıkmıyor falan diyenler yok arkadaşlar. Varsa da çok az bir kesim. Yani biz bulaşık makinesini dolduruyoruz. üç öğün yemeğimizi yiyoruz. Çıkan bulaşıkları bulaşık makinesine koyuyoruz. Günde bir defa çalıştırıyoruz bulaşık makinesini. Kullanacağınız programlar şunlar. Durulama. Durulamayı ne için kullanıyoruz? Yaz ve kış temizliklerinde e, dolapta duran, fazla kullanmayan, kullanılmayan bardakları, çanakları bir durulama yapsın, tozunu atsın diye durulamayı kullanıyoruz arkadaşlar. Durulama butonu olabilir, olmasa da olur. Hiç sorun yok. Genelde bayanlar zaten kullanmıyor.
İkincisi arkadaşlar ekonomi modu. Normal bulaşıklarınızı, e, günlük işte kahvaltı bulaşıklarınızı yıkamak için kullandığınız program arkadaşlar. Yani yoğun yağları olmayan programdan bahsediyorum. Üçüncüsü ise arkadaşlar yetmiş derece yoğun program. Bu programda ise arkadaşlar akşam yemeklerinden kalan, öğle yemeklerinden kalan ağır yağlı bulaşıkları yıkamak için kullandığınız program arkadaşlar. Bu üç program dışında genelde herhangi bir program kullanılmıyor. Dolayısıyla bulaşık makinesi alırken arkadaşlar çok fazla programa gitmenize gerek yok. Bütçenize göre en uygun modeli alıp kullanabilirsiniz. üç programı geçmemek şartıyla. Ha, ayrıyeten programlar vardır. Hani özellikleri vardır. E, derler ki şu şöyle bu böyle. Bunlar arkadaşlar sizin kullanım ihtiyaçlarınızı karşılar veya karşılamaz. Tabii ki en son karar sizin. Siz hangisini isterseniz ondan almalısınız. Ama bize göre kullanılan programlar bu şekilde dostlarım. Dediğim gibi teknik servis parçası çok olan, yani arıza yaptığında parçayı kolayca bulabileceğiniz, servis ağı yüksek modelleri tercih etmenizi öneririm dostlarım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.